Uy, ölüyorum.
Bu ne güzellik ki? Nişanlandın mı? Ne yaptın?
Yok.
Daha nişanlanmadın mı?
Ben daha küçüğüm.
Yok ya.
Küçüğüm.
Allah Allah.
Ben daha 8'im 8.
Vay anasını be. Havalandırılmıyor.
Hı?
Havalandırılmıyor.
Hı.
Ee, bir türkü söyle hadi.
Bilmiyorum.
Hayır, türkü söyle.
Bilmiyorum ki.
Söyle bir şey. Tabii söylüyordun ya.
Bilmiyorum. Yok. Bilmiyorum ki.
Söyle ya işte.
Nerede?
İşte söylüyordun ya.
Türkü değil ki.
Söyle orada söyle.
Anlam unuttum şimdi.
Hadi. Hadi.
Bilmiyorum, unuttum.
Aman.